Evet. Galibiyetten dolayı oyuncularımızı kutluyorum. Oyuncularımızı tebrik ediyorum. Gerçekten çok zor bir deplasmanda çok önemli bir galibiyet elde ettiler. Onlarla gerçekten gurur duyuyoruz. Ee, zor bir maçtı. Bizim çünkü e, fikstürümüz şu an ilk dört maçta zor bir fikstür. Yani tamamen playoff potasında olan takımlarla oynayacağız. Oyuncularımız bu noktada bilincindeydi. E, bugün kazanmak istiyorduk. Ligin bitiminde de son beş maçta dört galibiyet ve bir galibiyet, şey, bir beraberlik alan takımımız bugün bu istikrarını ve çıkışını sürdürmek istiyordu. Bunu da başardığımız için ve devam ettirdiğimiz için mutluyuz. Ee, rakibimizi bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Maça gelince oyun ortada başladı. İlk yarı boyunca hem rakibimizin de pozisyonları vardı hem bizim de pozisyonlarımız vardı. Fakat ilk yarının sonunda yani çok net bir penaltımız verilmedi diye düşünüyoruz. Hakem herhalde orada ya pozisyonu göremedi ya süzemedi ya uzak kaldı. Ama daha sonrasından bizim televizyonda izlediğimiz kadarıyla çok net bir penaltı olduğu görülüyor. İkinci yarıya daha iyi taraf, daha iyi başlayan taraftık. E, topu koruyan, oyunu oynayan, topa daha fazla sahip olan, pas yapan taraftık. Bunun sonucunda da elli beşinci dakikada bir sıfır öne geçtik. Sonrasında bir baskı yedik. O dönemde e, Adana Demirspor bize göre daha iyi bir oyun oynadı ve birkaç tane pozisyon yakaladı. Biz de kontralarla bazı pozisyonlar elde ettik. Fakat bir türlü ikinci golü bulamadık. Maç bir, yetmiş beşinci dakikada bir bire geldi. Tabii o ara rakibimiz kendi evinde oynamanın avantajı ve tabii ki e, yüksek seviyeli bir kadro olduğu için e, kesinlikle bu maçı kazanma düşüncesindeydiler. E, çok ciddi anlamda baskı yaptılar. Fakat o ara seksen dördüncü dakikada çok iyi bir çıkışla, kontrayla yakaladığımız pozisyonu Ali Akman gole çevirip iki bir kazanıp evimize mutlu ve umutlu bir şekilde dönüyoruz. Bu aldığımız üç puanla beraber moralli bir şekilde haftaya Altınordu maçına hazırlanacağız. Soru var mı? Yok. İyi yayınlar.
Öncelikle kendi sahamızda, evimizde bekle, beklemediğimiz bir mağlubiyet aldık. Bunun için çok üzgünüz. Maça gelince maça iyi başladığımızı düşünüyorum. Net kaçan isim vermeyeceğim. Pozisyonlarımız oldu. Bunları ilk gole çevirseydik çok farklı bir maç izleyebilirdik. İlk yarı kaçan pozisyonlardan sonra ikinci yarıya yine istekli başladık. Ama kontradan rakibin sonuçta önlem almıştık ama Burak Kapacak ve Ali Akman gibi iki tane çok yetenekli oyuncuları var. Kendi hatamızdan bir sıfır mağlup duruma düştük. Daha sonra oyun içinde değişiklikler yaptık. Bir biri yakaladık. Oyunun kırılma noktalarında bugün futbol bizim yüzümüze gülmedi maalesef. Yani maçı iki bir kazanabilirdik de, hatta iki birden sonra farklı da olabilirdi. Ama bir yine bizim atak yaptığımız pozisyonda oyuncularımız hakeme itiraz ederken yani bize yakışmayan bir gol yedik ve sahadan iki bir mağlubiyetle ayrıldık. Tabii ki iki birden sonra da yine maçı beraberliğe getirebilirdik. Bunun için çok üzgünüz. Yani bu maç üzerine analizlerimizi yapacağız. Almamız gereken dersleri alacağız. Sadece bugün bir maç kaybettik. Hemen yarından itibaren önümüzdeki hafta oynayacağımız Boluspor maçının hazırlıklarına başlayacağız.
Tamam. Teşekkürler.
Sağ olun. Bu telefon kimin?
Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. yüz kırk bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.